Şimdi yolculuk Burdur Kent Ormanı'na doğru. otuz kilometrelik bir sürüşüm var. Yine çok fazla rampa yokmuş. iki yüz mü diyordu, dört yüz mü diyor. Ne öyle bir şey çıkacağım yani. Çok değil. Denemeye değer. Varırım bence. Saat dört. dört saatte giderim. Navigasyonun gösterdiği zaten normal bir bisiklet bir saatte, bir buçuk saatte varır diyor. Biz de dört saatte varırsa varırız yani ya. Evet.
Her pedal bir macera. Murat'la tura, Murat'la tura, Murat'la tura, Murat'la tura.
Okay bro. Salda Gölü elli altı kilometreymiş.
Kilometers, slightly right.
Ne oldu ya böyle? Salda Gölü en, en çok merak ettiğim, en çok görmek istediğim yerlerden bir tanesiydi eskiden. Ama sosyal medyadaki, medyadaki paylaşımları gördükçe o merakımı, ilgimi kaybettim açıkçası. Neden diyecek olursanız çünkü Salda Gölü'nde endemik bir bakteri çeşidi yaşıyor. Bakteri mi demek daha doğru bilmiyorum. Yani bir, bir heh, endemik bir mikroorganizma çeşidi yaşıyor arkadaşlar. Sadece Salda Gölü'ne ait yani o mikroorganizma. Salda Gölü rengini de o çok rüzgarlı. Salda Gölü de rengini o mikroorganizmadan alıyor. O mikroorganizmanın da insanlardan, yani etraftaki şeylerden etkileniyor. Yani Salda Gölü'nün plajına dahil ayak basmamak gerekiyor. Bizde insanlar donla atlıyorlar, yüzüyorlar anasını satayım. Vallahi ha. Orayı halk plajına çevirecekler yakında neredeyse. Ve gördüyseniz ee, paylaşımlarda Salda Gölü'nü izlediyseniz zaten o rengini kaybetmek üzere gibi. Ve suyu çekiliyor gibi, plajı gidiyor gibi yani. Oralara ayak basmak gerekiyor. Yani bu o, girenlerin suçu değil tabii ki. Bizim yönetimimizin işte bilinçsizliği. Orada yasaklaması gerekiyor girilmeyi ama o orayı para kazanacak yere çevirmeye çalışıyor. Böyle onun için moral bozucu. Onun için Salda Gölü'ne gitmeyi düşünmüyorum. Şimdi Burdur Gölü'nün diğer tarafına geçip kent ormanına gidiyorum. Orada kalacağım, sonra rotamı izleyeceğim ertesi gün. Oh be, şöyle pedal çevirmeden, kendimi zorlamadan gitmeyi özlemişim ya. Keyif ala ala gidiyorum şu an. Çok güzel. Arada sırada yokuş yukarı oluyor, onlar hiç koymuyor. Daha kondisyonum sıfır şu an benim. Onun için yokuşlar şu an çok zorluyor beni. Ama böyle arada sırada gelince üzmüyor açıkçası. Burada rüzgardan sesim duyulacak mı bilmiyorum ama yine edit katacağız evde anlaşılan. <laughs> Umarım sesim geliyordur rahat. Bu arada hava bulutlandı ama güneş, yani kapandı güneş ama hala fön gibi esiyor rüzgar. <laughs> Es rüzgar es. Ha. Bu arada rüzgar sevmediğim doğa olaylarından bir tanesi olmuş. Onu fark ettim. Fobi diyebilirim yani. Rüzgar çünkü öyle bir şey ki şiddetin ne kadar eseceği belli olmuyor ki. Hız rekoru kılan rüzgarlara bakacak olursak tamam bunlar belli bölgelerde oluyor ama olmayacağı anlamına da gelmiyor yani. Olunca da oluyor. Oldu diyoruz yani. Oldu deyip şaşırıyoruz. Onun için yani uçuracak bir rüzgar gelecekmiş gibi hissettiriyor bazen. Iy, ürperttiriyor birazcık. Ha. Bak gölün oraya yaklaştık. Rüzgar esince ıssız bir yere kamp kurmuşsam kendimi çok yalnız hissediyorum nedense. Herhalde rüzgardan ben kaçmaya çalışa çalışa, kaçına kaçına fark etmeden fobi haline çevirdim kendimde onu. Rüzgardan korkuyor muyum, ne yapıyorum anlamıyorum. Oh. Onun için rüzgar olmayan yerlere çadır kurmak istiyorum. Böyle komik bir anı bu da işte. Paylaşmak istedim. Bak buradan daha çok belli oluyor gölün çekildiği yer. Ya rüzgar benim her şeyime engel ya. Arkadan gelen aracı duyabilmeme engel oluyor. İler, rahat ilerlememe engel oluyor. Çadır kurduğumda rahat uykuma engel oluyor. Öf be rüzgar. Niye bu kadar esiyorsun şiddetli şiddetli her gün her gün ya? Ne oldu böyle ya? Sakin bir esmeyen gün olmuyor. Ve Karakent'e giriyoruz. Karakent'te bana yokuşla. Heh. Tamam. Buralardaki tabelalar hep böyle ters dönmüş. <laughs> Daha öncekini de gördüm. Fotoğrafını çektim. Bunu da görünce videoya çekeyim dedim. Karakent köyü burası bu arada. Böyle bir köy. Kamplara bak. Karakent köyündeki manzara efsane. Baksana. Oradan göl var.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Kaçıyorlar. <laughs>
Recalculating your
Karakent köyünden devam ediyoruz. Selamünaleyküm. Hoş bulduk abi, teşekkür ederim. Oh.
Recalculating your route.
Dur şimdi. Oh. Kolay gelsin. Bir tane soğuk su alayım şuradan. Tamam. Kolay gelsin. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
İkisi ne kadar acaba?
yirmi beş. Aman on beş.
on beş. Kolay gelsin işte.
Sağ olun.
Şimdi suyu gömeyim, sodayı zulaya atayım. Suyu doldurduk. Şuradan çöplerimizi de çöp bulmuşken atalım. Ee, diğerleri kalsın. Doğru, şimdi uğraşamam bunlarla. Ee, bunu da şuraya koyayım. <laughs> Bisiklet çantası, bisiklet sepetim gibi oldu. Çöp. <laughs> Amca iyi günler. Bu yolda çok rampa var mı acaba? O Burdur Orman Kenti'ne doğru. Süper. Teşekkürler. Dümdüz devam ediyorum değil mi? Teşekkür ederim. Solu tamam abi. Teşekkür ederim. İyi günler tekrar. Efendim? Abi karanlığa kalacağım diye korkuyorum. Çok oyalandım. Gideyim, teşekkür ederim abi. Şimdi zaten dinlendim. Yeni çıktım yola. Şeyden ee, neresiydi o? Bu lavanta bahçelerinin olduğu bir yer var. Lavanta Diyarı. Evet, oradan geldim. Ee, Lisinia, Lisinia diye bir yer var ya, orada biraz dinlendim. Şimdi devam ediyorum. Burdur Orman Kenti. Memleket benim Balıkesir, İstanbul'dayım doğma büyüme. Efendim? Tur yapıyorum, evet. <laughs> Böyle geziyorum vakit buldukça. <laughs> Motor daha rahat tabii ama bunda da yeniden doğmuş oluyorsun abi. Spor yapıyorsun bütün gün. <laughs> Onun için yapıyorum. İyi günler dilerim. Teşekkürler.
İyi, çok fazla rampa yokmuş. Motosikletle yapmak kolaya kaçmak olur lan diyecektim, orada vazgeçtim. <laughs> Sağlığımız elverişliyken bisikletle. Dizler jörtleyince motosikletle. Son kullanım tarihi geçene kadar dizlere yüklenmeye devam. <laughs> Karakent. Amcalar davet etti. Otur dinlen dediler. Aslında oturmak, onlarla sohbet muhabbet etmek isterdim ama yetişmek istiyorum şimdi. Yolu uzattım çünkü planım benim buralarda kamp kurmaktı ama. Gerçi onlar belki burada kalacak, kalacak yer bile bulurlardı bana ya. Ama ilerlemek daha işime gelecek. Aa, burayı Google Maps'ten fotoğraflara bakarken görmüştüm bu okulu. Hay, Karakent İlköğretim Okulu. Mantar da neyin nesi böyle okul bahçesindeki. Türbelerin başındaki gibi. Burası da boş alan böyle. Tamam, maşallah sana. Kazlar, tavuklar bir aradalar. Ha, kaydılar. Yehu, yokuş aşağı geldi yine. Sevdiğimiz yerler. Şu yokuşu inmeden önce bir soda içeceğim ya. Sonra düz yolda yokuş yukarıda falan iyice üşeniyorum. Hiç açmıyorum. Ha, çakmak şimdi zor da. Şunu da açalım. Oh. Soda ve süt, su tüketimi çok önemli. Soda da lazım. Günde bir tane en azından. Yani bu kadar terliyorsanız. Yoksa baş ağrısı yapıyor. Çöpümüzü de çöp torbamıza atıyoruz. Asla sağa sola fırlatmıyoruz. Bunlar gibi. İmkanım olsa, arabayla olsam şu an gördüklerimi alırdım. Ama onları da bitmiyor işte. Hepimizin yapması lazım. Hepimiz yapsak biter aslında. Dikkat etsek hepimiz.
Oo, bu ne rüzgar ya. Sola sola itiyor ya. Tamam anladık rüzgar, sinirlisin, esiyorsun. Ama bu kadar uzatma lütfen ya. Dün bir, bugün iki. Zaten yolculuğun ikinci günündeyiz ya. Ayıp ya. Hiç ya. İğneada'da hele. elli beş kilometre hızla esiyordu ya rüzgar. Yokuş yukarı çıkıyorduk. Canımızı okudu. Böyle ıssız yollar, rüzgarlı yollar. Bu rüzgar olayı abarttı. Şimdi aşağı doğru inerken kulaklarımdaki rüzgar sesinden dolayı arkamdaki arabanın korna çaldığını bile duymadım. Bir iyi diye bir ses sanki geldi bana gibi hissettim. Öyle baktım arkaya, gördüm yani. Duymadan, duymuşum aslında da anlamadım ya, o kadar kısıktı sesi. Rüzgarla karıştı o kadar. Ve şimdi karşıdan tokat atar gibi esiyor ya. Durduracak beni utanmasa. Yokuş aşağıya. Gölün bir de burnuna geldik sayılır. Göstermek istiyorum da ellerimi bırakamıyorum rüzgardan. Şöyle hafiften. Wow, korkarım ha. Ha. Ya gölün ucu. Artık ben yola odaklanıyorum. Bu rüzgar beni aştı çünkü şu an. Bu rüzgar beni sinirlendirdi daha doğrusu şu an. Şimdi çantalar lastiğe değse duymam bile ha. Öf. Amacımız şu gölün karşısına geçmek işte. İşte. Rüzgar diyor ki gibi şeyler söylüyor. Hiçbirini anlamıyorum. Bir inceliyor, bir kalınlaşıyor sesi. Ulan bu rüzgar aptal etti be. Vallahi aptal etti rüzgar. Oh.
Arkadaki manzara daha enfesmiş yani, daha muhteşemmiş. Şuraya bak. O arkadaki geride bıraktığımız. Şöyle görünüyor. Şöyle görünüyor. Enfes. Ha, şurada bir sürü tavuk sürüsü var ha. Ha. Şu an aşırı rüzgarlı ve acayip acıktım. O yüzden son on kilometre bitmek bilmiyor. En işkence olan kısım. Şu anda kafamdan düşünüyorum daha sekiz olacak, yedi olacak, altı olacak, üç kalacak, iki kalacak, sonra hadi bitirmek üzereyim diye hissedeceğim. Evet, yani yediye kadar orada olacağım umarım. Yolda atıştırıyorum. Kuru yemiş falan yiyorum. Ondan sonra kurutulmuş hurma falan yedim. Oh, ben yerimi buldum. Fışkiyeler, fışkiye. Fışkiyeler ıslatıyor orayı. Gel bir, hadi şu en baştakini bekliyorum. O buraya gelince şimdi ıslatacak burayı. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bak hızlandı gel gel deyince. Oo geliyor, kes kes geliyor. Tutu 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 yapıyor. Tutu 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 yapıyor. Geldi. Lan ben uza yanlış yerde bekliyorum. Ha. Geliyor. Oh yes. Oh. Gel gel gel, su serinleyelim. Serinleyelim. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Oo.
<laughs> Oh, kesik kesik minik minik atıyor. Tam istediğim gibi. Bir tur daha beklerim ben. <laughs> Oy ulan. Burası tarla olmasa aralarında koştururdum ha. Ben burada birazcık kendime gelip devam edeceğim. Oo, güzel ıslandık be. Aa, kamera da ıslanmış. Oo, güzel ıslandık be. Bak şuraya. Ha. Beyaz yapraklı ağaç ha. Altları yaprakların beyaz. Ay, yorgunluktan konuşamıyorum ki. Bu yörenin halkı çok sıcakkanlı. Onu söylemek istedim. yedi sekiz tane yaklaşık korna çalıp selam veren kişi oldu. Bir tane de yardım teklif eden oldu. Öyle burası da yani sıcakkanlı insanlardan oluşan bir bölge yine. İyi ki varlar hepsi. Bak üstüne kaydı kapattım. Arkamdan bu motosiklet geçti, o da selam verdi. <laughs> Birbirlerine yerler burada geçerken, yanlı yana geçerken trafikte selam veriyorlar. Hep traktör, motosiklet mesela birbirlerine selam verdi. Geçerken bana da selam veriyorlar ya, ben de sanki yöreliymiş gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Güzel duygu bunlar. Bak diyor ki Burdur Antalya sol diyor. E biz Burdur Gölü'nün etrafından dolaştık. Zaten biz Burdur'dayız şu an. Burası neresi? Başka bir yerde miyiz? Burdur'dan çıktık da haberimiz mi yok yani? Bu nedir yani? Hay be. Hadi oğlum kemik yaparsın. Bravo, aslansın kaplansın. Rüzgar hala peşimi bırakmadı. Sol karşıdan, sol karşıdan esip esip duruyor. Aman sağ karşıdan.
Turn left.
Aa, Akyaka Köyü otobüs durağı yazıyor burada. Ulan Akyaka'ya geldim zannettim abi. <laughs> Akyaka Köyü yazıyor. <laughs> Oy.
After one kilometer, turn right.
Ne? Şuradan bir su alacağım. Ne olur ne olmaz şimdi. Issız kamp atmak zorunda kalırım falan. Susuz kalmayalım. Karışık meyve aromalı gazoz var burada da, Zafer diye. Buranın yöresine ait de o var herhalde. Şimdi şöyle sulara mı dayayalım?
Recalculating your route.
Yani diyorsun program, lütfen abartma artık. Bir tane su alacağım büyük. Aa, şalgam suyu da var ha. Küçüğü yok mu ya onun? Şalgamın ekstra vitaminli. Yani o büyük gelir bana, taşıyamam ki.
Kolay gelsin. Hayır, şeyi düşünüyorum. Şu şalgamın küçüklerinden aradım ama göremedim.
Küçüklerinden yok sanırım.
Aynen, bende de yer yok. Çok bu suyu da büyük aldım aslında galiba da. Olsun, alayım bunu, ne olur ne olmaz. Şimdi kamp kuracak yer bulamazsam ıssızlıkta susuz kalmıyorum.
Tabii. Evet. Doğru.
<laughs>
Şeyde bulabilirsiniz aslında ya.
Bir kent varmış, orman kenti.
Aynen.
Oraya gidiyorum şimdi.
on beş kilometre sonra.
Orada yaptırırlar kamp değil mi? Müsaade eder.
Rahat rahat yaparsınız.
Süper. Orada böyle market tarzı şeyler var mı? Yoksa?
Market yok da alt tarafında şeyler var. Ee, lokantalar var.
Ha güzel. Yani bir şey... Oh, şalgam buldum. Su aldım. Hepsini stokladım şöyle, bakın görünüyor mu bilmiyorum. Yükü iyice abarttım. Bu vallahi ön gidon iyi taşıyor ha bunları. Ben de abanıyorum bunun üstüne bir de. Sürerken ani frende bilmem ne. Tutunuyorum yani buraya. Gücümü veriyorum yani. Enteresan ama iyi dayanıyor. Çok şu aman nazar değmesin de şimdi. Şalgamı gördüm, affetmedim. Kocaman küçüğünü arayıp arayıp durdum. Şalgamı bulamadım artık. Büyüğünü aldım. Gözü kararttım. Zaten kararmıştı gözüm tansiyondan. Şalgamı da aldık. İyice kararttık gözü. Şimdi son yedi kilometre Burdur Kent Ormanı'na doğru. Tam orada konuşurken adamla şarj kesildi. Ama şarjı bitti kameranın. İçeriği de gösterecektim de pek bir esprisi yoktu öyle yani. Normal bir market gibiydi içi yani, küçük bir marketti. Hoş. Şarjı değiştirdim, şimdi devam. Bir gün boyunca yoldaki şeyde işte yol boyunca genellikle dört tane pil bitiyor. Ortam. Bu şu an dördüncü pil yani daha bitmeyecek bu varınca kampa. Sabaha da biraz çeker ama ben o zamana kadar şarj edeceğim hepsini. Orada görüşmek üzere artık.